yetmiş dokuzuncu levelde bir savaşçı. Onun adı Efe. Ha şimdi. Mod Modlu Survival'la Survival serimi birleştirmenin ilk günü. Evet. Şimdi zamanın gelmiş bir gösteri. Stick stick. Stick chest'te kaldı. Stick chest'te yok. Ne yapmam lazım? Stick yapmam lazım. Stick'imi bitirdim. Ne biçim adamım. Al bir sadece bir tanesini ya. Yok şunları alalım. Evet normal. Bir F. Ama ben modumu eklemedim. Çünkü ben çok salakım. Değil mi? Modumu ekleyip geliyorum. Hemen nerede dondursam? Ee, ne istesem yürüyen uçak. Bay bay.
Fazla olduğum zaman da o güzel bir şey değil.
Evet geldim.
Evet, ben de kendini çok seviyorum ama bu kadar değil.
Şimdi havai fişek modu ekledik. Nerede lan havai fişeğimiz?
Ve bu ince çizgiyi tutturamadığını
Havai fişek nasıl yapılıyorduk ki?
Ama ilk buluşmada ne konuşulur ki?
Evet ama
Benim hayatım şu, benim hayatım böyle.
hiçbir zaman ben gösterimi unutmam.
Ben Hayır Esra abla, böyle değildi. Benim gelecek yani aslında
Şunu öldüreyim ilk önce. Vaa!
Ya da işte ben buyum, ben şöyle Hayır, kullandı, çok kırıldı.
Örümcek bana vurun. Şimdi hadi geri sayayım. Ama bunları kim kırmış ya?
Ee, çok talipler gel, geldi.
Ha, gerçekmiş.
Tabii ki her geldiğinde tüm talip çok e, severek geliyor ve inanarak geliyor.
üç, iki, bir. Wow!
Ben onu beğendim, biz evleneceğiz.
I have diamonds.
E, beyefendi böyle bir cümle kullandı.
Bir de araba modumuz var.
Her geldi talip, e, ben söyledi böyle talipler davet çaya çıkardı, böyle e, konuştuk.
O neyle oluyor?
Onlar hepsi e, nasıl anlatacağım bilmiyorum ki.
İşte tek atarım. Alo domuz.
E, hiçbir şey değil. Ben varım burada böyle geliyor.
Raw beef alalım.
E, Ebru anlatır mısın tam olarak? Tam anlatamıyorum.
Ben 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 cümlesi geçmedi. Yok öyle bir şey yok.
Seni almaya geldim.
Kabul etmiyorum.
Koyalım.
Atıyorum sen beni bekliyorsun diyor.
Yok öyle bir şey. Beyefendi aslında kötü bir şey söylemedi.
Yine bulmam lazım.
Sadece kendisine e, olan güveni çok fazla.
Saklanıyordun demek ki.
Tamam, zaten herkeste bu var zaten.
Saklanıyordun demek ki.
Yani ama yani yani şeye bir fırsat vermedi söz.
Aa! İşte bu. Şimdi izleyin.
E,
Bir de araba görmek isteyen vardı galiba.
Nasıl şanslısın Evet, aynen öyle.
Alın size araba.
Ben o kadar oturacağım, merak etme bir şeyler soracağım kız. E,
Şeyi kaçta aldın arabayı?
Ne, e, Nevruz Hanım bir kelime vardır. E, Mehmet Bey geldiği zaman kusura bakmayın.
Ha.
Çok konuştu ve boş konuştu ve aynı öyle oldu.
Estağfurullah.
Boş mu konuştum?
Ha, ama çok konuştu. Gerçekten çok konuştu.
Hayır, bunu sen, bunu beyefendi için mi söylüyorsun? Hani Mehmet'e e, Nevruz öyle bir yorum yapmıştı.
Evet, o söyledi, çok konuştu ve dün e, beyefendi de bu
Ama Lolita sen o zaman bana çok hak vermiştin. Ne oldu?
ben hak vermiyor diyemiyorum. O ben Nevruz'un kelime diyorum, çok konuştu.
Şimdi de e, o zaman beyefendi benim gibi çok konuştuysa demek ki çok doğru konuşmuştur. Sen dinlemesini bilmemişsindir o zaman.
Sen değil, siz.
Teşekkür ederim.
Birinci siz. Ben size izin vermedim, bana sen konuşma.
Şimdi ben eğer şu şekil bak şimdi seni beyefendiden nereden tanıyorum?
Mehmet Bey, ben size izin vermedim böyle.
Eğer beni benzetme yaptıysa o zaman ben de
Ben sizin için doğru bir hanım.
Ha.
şöyle kıyaslama yaparım.
Yapmayın.
Beyefendi çok doğru konuşmuştur, sen anlamamışsındır.
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim? Birincisi böyle bir konuda genelleme yapılmaz. Şimdi bazı insanlar çok konuşur ve boş konuşur ama bazı insanlar da çok konuştuğunda dolu konuşur.
Güzel bir araba.
Bu Bahar ne kadar konuşuyor ya.
Fakat karşısındaki insan önemlidir. Kimisi çok konuşan erkeği sever, hele ki doluysa. Mesela ben de çok sevmem. Ee, burada beyefendi, bir de iki, ikinci bir şey de bir erkeğin olumsuz andaki tavrı olumlu andaki tavrından çok daha önemlidir.
Evet, şimdi bizim mod için ne lazımdı?
Şimdi hanımefendi sizi yermedi ilk başta. Sadece dedi ki benim karakterim sizin karakterinizle örtüşmüyor, olumsuz.
Neyle tıklıyorduk ya? Odun mu ne?
Eğer ki siz olumsuz kelimeyi duyduktan sonra böyle gaza gelip üstüne hanımefendinin gitmeseydiniz zaten bu diyaloglara geçilmeyecekti beyefendi.
Bekle bakayım bir moda. Sen değil dostum.
Bunu belirteyim.
Yargılı düşünüyor ama.
Sizi kötülemedi, olumsuz bir şey söylemedi. Sadece bu sizin yapınız ama Lubrita'nın yapısına sizin yapınız uygun düşmedi, bu kadar.
Iron Sword istiyor.
Bu çok doğal
Ne yapalım, ağzımı mı
Çok kolay.
bir süreç.
konuşmuyor.
Hayır
Ben ne
Iron Sword
efendim, onu demek
adamım, konuşkan adamım.
alıyoruz.
istemiyor. Siz konuşun,
Tool'da
Susayım mı yani?
istediğiniz kadar konuşun ama Lubrita istek olarak çok konuşan birini istemedi.
hemen bir tane Iron Sword. Helikopterimizi görmek isteyen var mı?
Siz başka bir bayanda çok daha mutlu olabilirsiniz.
Evet, helikopter de
Erkek
Alayım
istediniz.
değil ya.
Alayım ben.
Evet.
İşte
Evet, aynen öyle.
Evet, alayım.
İki konuşma olduğu zaman da bizim komşu bizi evden kovacağız.
helikopter.
Komşular yaşamaz.
Bir saniye, İbrahim yorum yapmak istiyor.
Yok, ben Lolita'ya yapmayacağım. Bahar ablaya yapacağım.
Bahar ablaya buyurun.
Şimdi laf atarım da ne olur ne olmaz sataşmak istemiyorum. Ben beyefendiye hak veriyorum, o ayrı da. Ee, yani hani çok konuşan birinden bahsediyor ama ben yaklaşık iki ay kadar falan e, muhabbet ettim. Kendi de hep ben ben diye bahseden bir insan ama karşısına kendinden bahseden bir insan gelince de işte hemen yine çıkıyor, yine aynı şekilde senaryolar yazıyor.
Şunu kapatmadım ya.
Şimdi İbrahim'cim.
Ve dün sesine duydu, sesinden etkilenip açın paravanı dedi. Paravan açıldı, ben yorum istemiyorum, kesinlikle gideceğim dedi.
Şimdi İbrahim.
E daha ne o zaman?
Şimdi İbrahim'cim şöyle bir saniye, bir saniye.
Bugün de sizin yorum istemiyorum beyefendi.
Daha ne yani?
Tamam.
Buraya çıkıp adam adam hayallerini anlatıyor.
Ay vallahi aklım karıştı. Şimdi bak, şimdi şöyle bir şey var. İki tane birbirine çok benzeyen insan zaten e, bence mutlu olamaz. Çünkü bir kişi birazcık kendini beğeniyorsa ve bu, bu yönü e, yüklüyse, yani fazlaysa karşıdakinin biraz bunu dengelemesi lazım.
Evet. Helikopter. Kopterimize binelim.
Bu bizim bütün huylarımız için böyle.
Karşımızdaki insanın ya da bizim fazla özelliğimizi birilerinin dengelemesi gerekiyor.
Hop.
İki tane bu kadar kendini beğenen insan zaten o konuştukça o kızacak, o konuştukça o kızacak.
Helikopter. Güzel yapmış adam. Emek vermiş.
Beğeniyorum falan demedim.
Yani şöyle Esra abla.
Siz galiba modda şey zannettiniz.
Demedim.
O
Arkadaşım iyi
Hepimiz
şekilde düşündü.
konuşuyor, ben de
Ee, binmeli zannettiniz, böyle uçurtmalı zannettiniz ama öyle değil.
hepimiz şunu aramıyor muyuz buraya geldiğimizde? Karşındaki insanın gözlerinde kendimizi arıyoruz açıkçası.
Hayır, öyle bir
Yoksa
Yani
şey değil.
yapardım.
Yani birebir sana benzeyen bir insanı
nasıl öyle bir şey değil? Sen de insana baktığın zaman gözlerine
Ee, şimdi
hayat
kendinden bir parça da arıyorsun. Ya bu Efa'lara benziyor diyorsun.
araba yaptık, helikopter yaptık.
bana benzemesini
Buraya çıkınca da
Bir
değil, beni
yok benzemesin.
de şimdi speedler var burada.
anlamasını, beni doğru analiz etmesini bekliyorsun. Baktığında da bir şey seçecek.
Süper speed üç yapalım.
Ama şimdi ki şuraya devam etsin, cevabına devam edeyim. Ee, neden Lubrita hemen açın dedi? Çünkü beyefendi hayallerini o kadar güzel anlattı ve hayalleri de o kadar güzeldi ki Lubrita dedi ki ya evet ben de aynen böyle bir gelecek hayal ediyorum.
Evet, böyle bir hızda gidiyorsun. Ama şimdi asılı.
Hemen açın dedi. Yoksa sesinden falan etkilenmedi yani, öyle bir durum yok.
Flash gibi hızlı.
Şimdi kim de hangi bayan da olsa bir erkek dese işte ben çocuklarımı karavanda gezdireceğim, işte hayallerim eşimle şöyle, hepimiz bayılırız yani. Yoksa e, onun daha huyunu suyunu bak bunu
Şimdi bu söylediğinin en büyük cevabı da şu. Karşındaki insan mutlu konuşan bir insan ki etkilemiş ki açtı.
Zıplayamıyorum. Al. Aa, ana.
hayal bak hayallerinden etkilendi ama hayal, her hayalinden etkilendiğimiz adamın peşinden koşmayız. Karşısına geçti, tanımak istedi. Akşam yemeğe gittiler, kaç saat beraberlerdi ve karakterini gördü. Fakat karakterinin kendisine uygun olmadığını izah ediyor. Bu kadar açık ve net ve
Peki neyin peşinden koşacaksınız bir insanın? Bana onu söyleyin.
karakterinin karakterinin
İbrahim Bey, e, ben size bir şey söyleyeceğim.
Yok sana demiyorum lütfen, Allah
Hayır.
karakter
aşkına sana demiyorum.
Siz bilmiyorum konuşuyorsunuz.
uygunluğunun, karakter uygunluğunun.
Ben ilk defa geldiğim zaman da burada ne söyledi?